Düşündüm, taşındım, biraz da kaşındım. Büyüyünce dedektif olmaya karar verdim Fatıma. <laughs> Dedektif mi? Çok komiksin Zeynep. Neden gülüyorsun? Bence harika bir fikir. Hiç kadın dedektif gördün mü? Göremezsin. İlk ben olacağım. <laughs> İyi de erkek dedektif de yok ki ülkede. Bizim ülkemizde polis mesleği var. Bazı ülkelerde polisin adı dedektif. Yani bu mesleğin ne okulu var bizde ne de okullarda böyle bir bölümü. Ayrıca geçen sene itfaiyeci olmak istiyordun. Nereden çıktı dedektiflik? Seneye bakalım ne olacaksın? Olsun. Daha 4 yaşındayken çimlere uzanıp bulutları izlemeyi sevdiğim için bulut gözlemcisi olmak istiyordum. Yattığım yerden gözlem yapamayacağımı söyledi abim. Zaten öyle yatarken de uykum geliyordu, vazgeçtim. <laughs> Zeynep çok komiksin. Hayal kurunca olacağına inanıyorum Fatıma. O yüzden her sene değiştiriyorum hangisi tutarsa. Cemil'in kime çektiği belli oldu Zeynep. Hadi konuşmadan ödevleri bitirip oyun oynamaya geçelim artık. Zeynep, annem kurabiye ve limonata yapmış. Onlardan da yiyelim. Oyun oynamadan önce hemen ağzımıza atalım. Zeynep ve Fatıma ödevlerini bitirip kurabiye ve limonata için mutfağa koşarken Cemil bir anda diye onları korkutmaya geliyordu ki düştü. "Aa Cemil ne yapıyorsun?" dedi Zeynep.
Ya asıl sen ne yapıyorsun ya? Dizlerim acıdı. Önüne baksana.
Önüme bakıyorum zaten Cemil. Sen de mi kurabiye için koşuyorsun?
Yo, ben sizi korkutmaya koşuyordum ama olmadı.
Hepsi birden gülüştüler. Kurabiyeler, limonatalar derken karınları doymuş, sokağa oynamaya çıkmışlardı. En sevdikleri şey sokakta bir sürü çocukla oyun oynamaktı. Bilgisayar ve telefondan oyun oynayan çocuklara inat her gün sokaklarda en eski oyunları oynuyordu Zeynep ve arkadaşları. En eski oyunları da Bakkal İsmail amcadan öğrenmişlerdi. Tonton İsmail amca kaç yaşına gelirse gelsin çocuklarla oyun oynamayı çok seviyordu. O yüzden Zeynepler çok şanslıydı. Çizgi, lastik, dokuz taş, gödelek, çelik çomak, söbe, misket, harol, seksek, topal tavuk, beş tavuk, beş taş, körebe, uzun eşek, birdir bir, yedi kiremit, istop, mendil kapmaca, bir sürü değişik oyun nesilden nesile aktarılmış ve zevkle her gün oynanmıştı.
Zeyneplerin sokağının adı Huzur Sokağı'ydı. Bu sokakta herkes bilgili, öğrenmeyi seven ve huzurlu insanlardı. Zeynep ve bir sürü arkadaşı uzun uzun oynadıktan sonra akşam ezanı vakti yaklaşmıştı. Sokakta oynayan çocuklar için birkaç önemli kural vardı. Kurallardan en önemlisi, pencerenin önünde kırmızı bir çiçek varsa o evde hasta var demektir. O sokakta ses yapılmaz, oyun oynanmaz ve sokak satıcıları bağırarak geçmez. Bu Osmanlı'da önemli bir kuraldı ve zamanın dedelerinden de bizlere miras kalmıştı. 2. Akşam ezanından önce eve girmek en önemli kurallardan ikincisiydi. Akşam ezanından sonra sokaklarda kimsecikler olmazdı. Kimsenin bahçesine girilmez, dükkan ve ev önlerinde oyun oynanmazdı. Zeynep ve Cemil arkadaşlarına hoşça kal diyerek eve girdiler. Cemil,
Oh, mis gibi kokular geliyor anneciğim, neler pişirdin?
Ayşe Hanım, yeşil fasulye, pilav, cacık, salata yaptım. Oh dedi Zeynep, en sevdiğim yemekler. Koşarak ellerini, ayaklarını, yüzlerini yıkadılar. Yorulmuşlardı. Annesi ve Emine ablası sofrayı kurmuş, babası ve abisini bekliyorlardı. Hep birlikte nasıl bir gün geçirdiklerini konuşarak yemeklerini yediler.
Bugün aile toplantımız var. Adab-ı muaşerette senin günün değil mi Ömer'cim? Evet babacığım. İkinci kuralı, söz ve konuşma adabını anlatacağım. Oo, harika. Bakalım bu akşam güzel çocuklarım bizlere neler öğretecek. Sofrayı toplayıp namazlarımızı kılıp çaylarımızı alıp salonda buluşalım.
Ömer imam olmuş, herkes akşam namazını kılmış, mutfak toplanmış ve artık Cemil'in en sevdiği namaz sonrası dualara gelmişti. Cemil duaları bağıra bağıra yapmaya bayılıyordu. Elhamdülillah, elhamdülillah, subhanallah, subhanallah. Yine bağıra çağıra okudu her şeyi bildiği kadarıyla. Ömer çayları doldurmuş, herkes yerli yerine oturmuştu. Ömer başladı anlatmaya.
Evet sevgili ailem, bugün söz ve konuşma adabından bahsedeceğim. Konuşmak bir ibadet olabilir ama aynı zamanda büyük bir vebal de doğurabilir. Bu nedenle konuşmadan önce düşünmek, az ve öz konuşmak, güzel sözler söylemek esastır. Gereksiz, boş ve faydasız konuşmalar kalbi katılaştırır. Kur'an-ı Kerim, Allah'a dönecekleri günün sorumluluğu ile konuşsunlar buyurur. Yalan söylemek, söz taşımak, iftira etmek büyük günahlardandır. Söz kişinin aynasıdır. Kalp temizse dil de temiz olur. Allah'a ve ahiret gününe inanan ya hayır söylesin ya da sussun buyurulmuştur.
Yumuşak ve güzel konuşmak gerekir. Bağırmak, kırıcı sözler söylemek, sert ifadeler kullanmak uygun değildir. En sert hakikat bile yumuşak dille söylenmelidir. Kur'an-ı Kerim'de Firavun'a gidin, ona yumuşak söz söyleyin. Belki öğüt alır, korkar buyrulur. Başkalarının sözlerini kesmeden dinlemek. Söz kesmek bir kibir göstergesidir. Güzel konuşmanın bir parçası da güzelce dinlemektir. Dedikodu ve gıybetten uzak durmak gerekir. Gıybet birinin arkasından hoşuna gitmeyecek şekilde konuşmaktır. İmam Gazali bu tür konuşmaları kalbi zehirleyen sözler olarak tanımlar. Konuşmadan önce düşünmek, yani Gazali'nin tavsiyesi şudur. Konuşmadan önce üç şeyi düşünün. Bu söz doğru mu? Bu söz gerekli mi? Bu söz zarif ve ahlaklı mı? Son sözümüz ise şudur. Konuşmakta hayır yoksa susmakta hikmet vardır. Ben bu konuda Efendimizin hadislerinde neler söylüyor biraz da onu araştırdım babacığım. Karşıma çok güzel hadisler çıktı. Dinlemek isterseniz biraz daha uzatmak isterim konuşmamı. Herkes çok isteriz demişti. Cemil hariç. Sokakta o kadar yorulmuştu ki uyuyup kalmıştı annesinin kucağında. Ömer devam etti.
Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa ya hayır söylesin ya da sussun.
Bu hadis konuşmanın ölçüsünü koyar. Faydalı olmayan, kalp kıran boş sözlerden kaçınmak gerekir. Kişinin Müslümanlığının güzelliği kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesidir. Sözlerinde aşırılığa kaçanlar helak oldular. Sizden biri yalanı terk etmedikçe oruçlunun Allah katında bir değeri yoktur. Bir kimse Allah'ın rızasını kazanacak bir söz söyler de onunla ne derecede yükseleceğini bilmez. Bir diğeri de Allah'ın gazabını kazanacak bir söz söyler de onunla ne kadar alçalacağını bilmez. Ve son hadis. Ağızdan çıkan her söz meleklere yazdırılır. Ayşe Hanım, ne kadar güzel olmuş oğlum. Bayıldım. Ağzına sağlık. Çok faydalandık. Herkes teşekkür etti Ömer'e. Emine, haftaya ben 3. kuralı yapabilir miyim babacığım?
Tabii ki güzel kızım, çok isteriz. Sonra da annen ve ben yapacağız. Hatta Cemil'e bile yaptırabiliriz. O da öğrenmiş olur. Hem de böyle uyumaz,
dedi Mahmut Bey.
Haydin, herkes yatsı namazını kılıp yatsın. Sabah görüşmek üzere. Hayırlı geceler.
Hep bir ağızdan bağırdılar.
Hayırlı geceler.
Ve herkes yataklarına dağıldı.
Merhabalar. Umarım hikayeyi beğenmişsinizdir. Eğer içeriğindeki oyunları merak ediyorsanız size tek tek anlatabilirim. Belki siz de oynamak istersiniz. Pazar günü yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.